Korkusuz yazarı Ahmet Takan, İçişleri Bakanlığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne özel teftişinin devamının geleceğini yazdı. Köşesinde edindiği kulis bilgileri aktaran Takan, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında da ciddi hazırlıklar varmış. Yavaş için ta Beypazarı Belediye Başkanlığı'na aday olma sürecinden başlayarak kallavi bir dosya hazırlanmış iddiasını ileri sürdü. Ve tam da beklediğim, tahmin ettiğim gibi oldu diyen Takan, şunları yazdı. Saray iktidarının güvenlikçi kanadı gövdesini ortaya koydu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ekrem İmamoğlu'nu derhal görevden alın. Koltuk da saniye boş bırakılmasın. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi içinden biri hemen seçilsin dedi. Bu arada Devlet Bahçeli, Adalet ve Kalkınma Partisi içinde Süleyman Soylu'yu açıktan eleştiren Gürcüler Konseyi'ne de esaslı bir cevap vermiş oldu. Bahçeli, Süleyman Soylu'nun arkasında bir kez daha güçlü bir şekilde durdu. Öyle görünüyor ki, Türkiye'ye geçim derdini bile unutturan bu gündem epey hararetlenecek. Saraydaki hazırlıklara göre, operasyonların sadece İBB ile sınırlı kalmayabileceğini İzmir ve Çankaya belediyeleri hakkında da dosyalar hazırlandığını dün yazmıştım. Yine saray kaynaklı yeni bir iddia daha kulağıma geldi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında da ciddi hazırlıklar varmış. Yavaş için ta Beypazarı Belediye Başkanlığı'na aday olma sürecinden başlayarak kallavi bir dosya hazırlanmış. Çok ses getirir diyorlar. Ancak mahalli seçimde yapılan aslı astarı olmayan manipülasyonlar sonucunda seçmenin şamarını çok çabuk unutmuş görünüyorlar dedi.